Hevesleniyorum.
Aynen.
Hiç beceremedim, aldım bir kez.
Yıllar önce ben rüyamda ziyaret Bacağımı kırarım bu yaşta.
Kıymetli misafirler, burası 74 öncesi Mağusa'nın nüfusu 39 bin. Bu nüfusun 8 bin ve üzeri Türk halkı, 26 bin Rum halkı, 4 bin ve üzeri yabancılar. Yabancılar genelde bu bölgede yaşamaktaydı. Ve 74 Mutlu Barış Harekatı başlayınca bu tesislerdeki turistler adada savaş çıktı diye ülkelerine dönüş yaptılar. Bizler buraya 16 Ağustos'ta 2. Barış Harekatı'nda geldik. Kıbrıs mücahitleri sur içinde, Rumlar surların dışında. Ve şu gördüğünüz karşıda Salaminiye Towers denen yeşil olan otel yan tarafta da vardı. Burası 5 yıldızlı bir Rum oteliydi. Rumlar çatısına uçak savar ve makineli tüfekler monte etmişti. Ateşkes emrine uymayınca Kıbrıslı mücahitlerin verdiği koordinatlar doğrultusunda uçağımız denizden yükselerek bıraktığı bomba sonucunda bu mevziyi susturdu ve otelde hasar gördü. Tek hasar gören tesistir. Ve bir bıraktığı bomba ileride dökme betondan yapılmış bir otel binasının önüne düştü. Otele hafif bir hasar verdi. Şrapnel izleri görülmekte üzerinde. İleride bir iki tane daha mevzileri olduğunu ve bunları da susturduktan sonra bu bölge turizm bölgesi tamamıyla Türk askerin kontrolüne geçti. Aynen öyle. Çünkü yabancıların yatırım yaptığı bir turizm. Çok farklı. Bakınız elektrikli plastik panjurlara bakınız. 74 öncesi burada şu anda Türkiye'de o dönemde kaç kişi bu panjurları kullandığını düşünün. Ve klimalar, evler klimalı. Bakınız klimanın olduğu yer. Yolu bakınız eski asfaltın üzerine yeni asfalt döküldü. Daha rahat yürüyelim diye eski asfalt. Bakın burası çok güzel bir altyapısı var burasının. Zaten görüyorsunuz. Burada tabelalara dikkat ederseniz çoğu ışıklandırılmış o dönemde. Evet. Farklı bir kafe ve Tabelalarını görmenizi isterim. Hepsi mavi üzerine beyazla yazılmış, beklesin o da. Gezip durmasın burada boş boşuna. Ayatrias İngilizce ve Rumca yazıyor. Sokak isimleri. Evet.
Evet, çekiyorum.